Herkese merhabalar. Bir bayram gününden bugün sizlere sesleniyoruz. Bugün on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Bildiğiniz üzere bugün Atatürk'ün milli mücadeleyi başlattığı bir gün. O yüzden tüm gençlerin ve kendini genç hisseden herkesin bayramını kutluyoruz. Bugün güncel bir konuyu ele alacağız. Bugün yabancılara konut satışını konuşacağız. Yanımda çok sevdiğim bir arkadaşım var. Ee, Belgin'cim hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Seni tanıtmıyorum.
Nasılsın Cemil?
Daha önce de program yaptık biliyorsun zaten.
Artık alıştılar bana.
He.
<laughs> Alıştılar.
Belgin benim çok sevdiğim bir arkadaşım. E, gayrimenkul uzmanı, bir broker. Daha önce de kendisiyle program yapmıştık. Daha da yeni yeni programlar yapacağız. Daha çok projemiz var kendisiyle.
Evet.
Sen de, sen de bir genç olarak giyinmişsin bugün zaten. Senin de Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Yeni yetişen neslimizin de kutlu olsun. Sen bir kız, ben bir erkek çocuk annesi olarak. Umarım e, bizden sonraki nesile çok da güzel şeyler bırakırız. En azından vizyonumuzu bırakacağımız kesin.
Evet, inşallah, inşallah.
Devamını da getiririz.
Nasıl gidiyor? Yoğun senin tempon biliyorum.
Evet, aslında e, yazdan sonra, yaz ayından sonra birçok, yani yerde de kendini de görüyorsundur, konut satışları arttı. E, Covid'den sonra birçok e, hızlanma görüyoruz. Hem satışlarda hem kiralamalarda. Kiralamalarda zaten yer bulamıyoruz. Olması gereken çok üstünde fiyatlarımız olsa bile. Yabancı satışlarımız da çok arttı. E, artık Türkiye'de yaşıyorlar, varlar. Avrupa yakasında çok da fazlasıyla varlar zaten. Ee, Anadolu yakasında da artık kendilerini gösteriyorlar ve lüks konut tarafında da e, birçok yerde e, satışlarını görüyoruz artık, yapılmasıyla ilgili bir sıkıntı yok çünkü.
Peki bir şey soracağım. Yani daha önce de e, alabiliyorlar mıydı? Yoksa yeni bir uygulama mı vardı? Yani bunun başlangıç noktası neresi?
Benle başlamadı kesince. <laughs> Ben başlatmadım olayı ama <laughs> sorumluluk bende değil.
<laughs> Sorumluluğu ben almıyorum diyorsun yani.
Biz arada aracıyız. <laughs> Tamamen komisyonda ilgili çalışıyorum.
Peki.
Şöyle, iki bin on iki yasasından sonra e, yabancıya satış yapılabilmeye başlanmış. Ben tabii ki sektörde çok eski değilim. E, çok eski değilim ama e, benim çalışmaya başladığım süreçten beridir yabancı satışı var. Sadece e, belirli yerlerde işte satış yapılamıyordu daha öncesinden. İşte askeri e, ve devlet, askeri bölge, devletle ilgili olan yerlerde yapamıyorduk.
Bölgelerde falan.
Bir de o zaman hani böyle üç ay falan sürüyordu araştırmaları, çok uzun sürüyordu. Sen de hani benden daha iyi bilirsin. Ee, bir araştırma yapıyordu yabancı ile ilgili, herhangi bir sıkıntısı var mı yok mu diye. Son birkaç senedir kolaylaştırdılar aslında. Bu hem iki yüz elli bin dolarlık e, yazının gelmesiyle, satış yapılabilmesiyle e, daha da kolaylaştılar. Bir tane ekspertiz yaparak ekspertiz bedelinde E, satışın, rayiçin daha doğrusu tam gösterilmesiyle ve vatandaşlık alabilmesi, her şeyi yasal yapıyorlarsa, ki yapmak zorundalar gerçi ama yapıldığı müddetçe şey yapabiliyoruz. Ne dedim ben şimdi? Yapıldı
Ama bir dakika, bir şey soracağım şimdi. Güzel şeyler söyledin. Ben de anlamıyorum. Bir şeyler anlatıyor ama şimdi bakacağız.
Arada anlatıyoruz bir şey. <laughs>
Hayır bir dakika, iki bin on ikide bir yasadan bahsettin. Yani iki bin on ikiden önce gayrimenkul alamıyorlar mıydı veya daha ağır şartlarda mı alıyorlardı yabancılar?
Ee, daha öncesinden satış yapmalarıyla ilgili e, yasal değilmiş bildiğim kadarıyla.
Yabancı uyruklu vatan.
E, şimdi iki bin on iki son-, senesinden sonrasında o şartnameler kalkıyor, şartlar kalkıyor ve artık ülkemizde yasal olarak satış yapılabilir, e, hale gelmişler. Daha öncesinde zaten ben de bilmiyorum, sen de bilmiyorsundur.
Hayır, karşılıklı bir şey vardı galiba. Öyle bir e, hani örnek vereyim, atıyorum Almanya'da Türklerin e, bir gayrimenkul alma izni varsa Almanlar da Türkiye'de alabiliyorlardı.
Karşılıklılık, e, diye.
Böyle bir şey var bildiğim kadarıyla, değil mi?
Evet doğru.
Şimdi bu kalktı galiba.
Aynen kalktım.
Bir de iki yüz elli bin dolar dedin. O daha yüksekti aslında.
Para biçtik.
Ha? Biz...
Fiyat biçtik. <laughs> Artık satamıyorum.
Ama bir dakika, o bir milyon iki yüz elliden falan düşüyor değil mi Belgin?
Evet, önceden daha farklı fiyatlar konuşuyorlardı. Daha sonrasında e, hem devletin nezdinde hem de işte bankaların nezdinde bunun bir adlandırılması gerekiyordu demek ki. E, tamamen satışları da arttırabilmek de belki de hani e, şey, biz de yurt dışında yaşıyoruz sonuçta. Ben bunu özellikle şey olduğunu da düşünmüyorum. Biz yurt dışında yaşayan insanlarız. Hepimizin yurt dışında da mülk edinebilmesi gibi Türkiye'de de mülk edinmeleri çok doğal aslında.
Ama bu iki yüz elli bin dolar yükseliyor galiba. Ne zaman?
Ee, önümüzdeki ay itibariyle on beş Haziran olması lazım. on beş Haziran itibariyle artık dört yüz bin dolar istiyoruz.
dört yüz bin dolar olacak.
Tabii dört yüz bin dolar istiyoruz. Ee, şu son günlerimiz, son demlerimiz, satış yapmamız <laughs> lazım.
Peki ama bu şey için, yani Türk vatandaşlığına geçmek için sınır dört yüz bin doları bastıran ve bir gayrimenkul alan vatandaşlığa geçiyor.
Tabii zaten dört yüz bin, aynen.
Peki şunu sorayım, neden alıyorlar? Yani amaç genel itibariyle, yani senin portföyünde biliyorum sen pahalı gayrimenkullere çalışıyorsun.
Pahalı çalışıyorum ben. Çok pahalı çalışıyorum.
Geçen bir plaza mı ne sattın? Plaza katı mı ne sattın? Ben de baktım, tüh dedim, ıskalamışız falan.
Evet. Plaza katı sattım. Ee, yabancılarla e, öncesinde bu kadar yoğun çalışmıyordum ama lüks konut tarafında yoğunlaşmaya başladığımdan beri, yani daha doğrusu benim ilgi alanıma girdiğinden beri e, müşteri database'im de orada artmaya başladı. E, Avrupa yakasında daha yoğunlar aslında. Yani bunun işin lüksü müksü yok. E,
Peki Belgin, soru şu, yani e, daha çok Türk vatandaşlığına geçmek amacıyla mı alıyorlar yoksa bir gayrimenkul edineyim veya her gayrimenkul alan e, Türk vatandaşlığına geçiyor mu? Yani senin çevrende gördüğün kadarıyla soruyorum.
Ee,
Neden alıyorlar veya daha bir kazık soruyla sana <laughs> geleyim.
e, şöyle söyleyeyim. Aslında birçok cevabı var bunun. Birincisi, ülkemizi geçiş noktası olarak kullanmak için bir dönem e, yaptılar. İkincisi, e, kendi ülkelerinde parayla ilgili ve yaşam koşulları çok zor olduğu için bizim ülkemiz bu konuda çok büyük avantaj sağlıyor onlara. iki yüz elli bin dolar dediğin onlar için çok büyük bir miktar değil. Üçüncüsü, çocukların üniversite hayatı o kadar kolay ki ülkemizde. Belki birçok arkadaşım bununla ilgili değinmemiştir konuya ama e, yurt dışından yabancı pasaportuna sahip olan herkes ülkemde çok iyi şartlarda okuyabiliyor.
Tabii canım, bir kere yani doların artması ile onların hani iki yüz elli bin doları iki yüz elli bin lira gibi bir şey yani.
Robert Koleji'ne bile girebiliyor. Ve aile bireylerinden sadece bir tanesinin alması yeterli. Atıyorum e, babanın e, vatandaşlık alması bütün aileyi kapsadığı için, e tabii vatandaşlık alması yeterli olduğu için bütün aile bireyleri vatandaş oluyor zaten.
Ha öyle mi? Peki şimdi biraz daha kolaylaştı dedin. iki bin on iki yılında çıkan yasadan sonra biraz daha kolaylaştığını söyledin.
Ekspertiz, yasal olan bir ekspertiz var.
Ne var yani, yabancı birisi geldi. Belgin Hanım, ben işte bir gayrimenkul alacağım.
Hı hı.
E, herhangi bir sebepten vatandaşlık alacak veya almayacak.
Hı hı.
Almasa bile avantajlı. Aslında üç ayda bir zaten evlerin, dükkanların şeyleri artıyor zaten.
Almayanlar da var ki.
Değerleri çok sık artıyor.
Tabii tabii.
Güzel bir yatırım aslında. Yani daha doğrusu neden yabancılar Türkiye'de mülk alıyor sorusunun cevabı için de aslında zaten büyük bir yatırım zaten.
Tabii. Dünya gündemi değişiyor bir kere.
Tabii tabii.
Cemil, kendin de görüyorsun. Ukraynalıların çoğu şu anda e, ülkemizde o kadar çok satış ve kiralama yapıldı ki onlara şu birkaç ay içerisinde. E, biliyorsun kendi ülkelerinde sorun yaşamaları, yaşadıkları savaş. E, bizim ülkemiz zaten derya deniz. E, bir- Birçok avantajımız var yani.
Peki sınırlama koyduk mu? Yani sınırlayıcı bir yasalar var mı Belgin?
Şöyle arazi tarafında e, arazi tarafında altmış dönüm kadar, yani e, altmış hektarlık, yani üç yüz dönüme kadar bir alımla ilgili bir şeyleri var.
Hektar sınırlama var. Yani bir, bu gerçek kişiden bahsediyoruz.
Sınırlama var.
Yabancı uyruklu gerçek kişilerden bahsediyoruz.
Evet evet. Gerçek işlerden bahsediyoruz.
Yani altı yüz hektarın üzerinde bir e, arazi satın alamaz.
Satın alma yapamaz. Al, aynen alamıyor.
Alamaz. Peki şartları ne diye sorayım. Yani ekspertiz derken neyi kastediyorsun tam olarak?
Ee, sen mali müşavir olarak nasıl çalışıyorsan, yasal işlem yapıyorsan, bu işi de alabilmesi için yasal olarak e, S P K lisanslı uzmanların imzasıyla birlikte işte bir daire alacak, bir konut alacak ya da bir arazi alacak. Denilecek ki bu mülkün fiyatı bu kadar, evrakları da budur deyip imzasının olduğu S P K lisanslı bir uzmandan alması yeterli. Ekspertiz yapılması gerekiyor. Tek şart o.
Ha yani bizim gibi Türk vatandaşları gibi biz hep el sıkıştık, tapuda imza attık.
Süreci kısaltıyoruz aslında.
Tapu sicilde iş bitiyor değil.
Aynen. Değil, ekstrası onlar da aslında e, ekspertiz raporu şart, mutlaka alınması gerekiyor.
Bir ekspertiz raporuna bağlanmış.
E, zaten vatandaşlık isteyen de var, istemeyen de var aslında. Yani mülk almasındaki şartımız ekspertiz bizim.
Tabii. Ya bir kere her şeyden önce para yani. E, vatandaşlığı almasa bile parası değer kazanıyor. Bir kere doların, euronun artmasıyla birlikte.
E tabii yabancı olduğu için pasaportla da alım yapabilir. Yani kendi pasaportuyla vatandaşlık çok farklı bir işlem.
Tabii tabii tabii.
Normal kendi aldığı farklı bir işlem. E, pasaportuyla birlikte satın alma yapabilir. E, ya da kendisi vatandaşlık istiyorsa zaten bir prosedürü var. Onu uygulaması lazım ama ekspertiz şart.
E daha çok hangi vatandaşlar e, geliyor?
E, bu ara bence e, bu ara ve son iki senedir e, şu anda Ukraynalıları zaten görüyorsundur. Yani Sovyetler Birliği var. E, Katar, İran, Azerbaycan, o sizde bitti.
Sovyetler Birliği bin dokuz yüz doksan ikide bitti ama.
Bizde devam.
<laughs>
<laughs> Biz kadın olarak da devam ediyoruz.
Komünist rejime devam ediyorsun yani.
<laughs> Kadınlar, kadınlarımız artık sarışın, mavi gözlü gördüğün gibi. Yani biz tamamen yeni nesil <laughs> ticaretini yapıyoruz.
Ya öyle. Bak ben de onunla ilgili bir istatistik aldım. TÜİK'ten aldım. Ko- kopya çekebilirim değil mi?
Öyle mi?
Sıkıntı yok.
Tabii tabii. Estağfurullah canım. Biz çocukluğumuzdan alışkınız zaten o sürece.
<laughs> Bilsem şu çorabımdan falan çıkartırdım.
<laughs> Tabii biz şuradan, şuradan paçalardan çıkarıyorduk yani.
Şimdi demiş ki iki bin yirmi bir yılında bir önceki yıla göre yüzde kırk üç buçuk artarak elli sekiz bin beş yüz yetmiş altı gayrimenkul satılmış.
Aha bak bilmiyordum. Bir danışman olarak bilmiyordum.
Bunların yok canım ben de bilmiyorum. Nereden bileyim, TÜİK'in verdiği bir istatistik bilgi. Ee, ilk sırayı tabii ki İstanbul alıyor. Sonra Antalya, sonra Ankara. Hangi ülkeler en çok bizden gayrimenkul almış sorusunun cevabı kaç tane saymışım? yedi sekiz tane var.
Azeriler vardır.
İran ilk sırada. İranlar en çok gayrimenkul almışlar bizden. Sonra Irak geliyor.
Evet.
Rusya Federasyonu,
Dediğimize geliyor. Ambargolu ülkeler daha fazla alım yapıyorlar aslında.
Afganistan, Afganistan. Yani hani bu
Afganistan'da gene ülkesinde savaşla konuşuyoruz. Yani ülkesinde sorunlu olan ülkeleri konuşuyoruz.
evet, evet, evet. Ama var ya, ben çok kafa karıştırmasın diye bir yedi sekiz tane aldım.
Katar da vardır ama o paralı kesimleri zaten.
Rusya'dan hemen sonra Afganistan geliyor.
Hmm.
Biz Afganistanları nasıl tanıyoruz Türkiye'de? Şimdi bu el arabalarıyla kağıt toplarlardı ya Suriyeliler ilk geldiğinde.
Evet.
Artık o işi Suriyeliler yapmıyor biliyorsun.
Tabii.
Onu Afganlara devrettiler.
Öyle mi?
Evet, evet.
Ha, onu bilmiyorum.
Evet, akşamları ben çıkıyorum. <laughs> Arkadaşlar hep Afgan olduğu için. Afganistan hemen sonra Almanya geliyor. Kazakistan, Kuveyt diye gidiyor. Şimdi bunlar için de savaş olmayan Almanya ve Kuveyt sayabiliriz.
Hı hı.
Kazakistan'da da savaş yok gerçi ama gerçi İran'da da savaş yok.
Almanya zaten şeydir ya.
<clears throat> Ee,
Büyük bir ihtimal yaşıyorlardır. Ee, biz çünkü onları kiralama tarafında daha yoğunuz. Ee, şirketler üzerinden geldikleri için işte yer kiralama yapıp büyük bir ihtimal ülkeyi beğenip kalıyorlardır onlar.
peki bu listede bir ülkeyi saymadım. Hangisi bul bakalım.
Azeriler mi?
Azerbaycanlar ilerleyen şeyde var. Onu saymadım ama Suriyeliler yok.
Hı.
Çünkü Suriye'de hepsini biz vatandaş zaten verdik mi?
Suriyeli
Onlar yabancı statüsünde değil mi artık? Bak Suriyelileri ben görmedim listede yani.
değiller.
Yani yabancılara satılan, yabancılara gayrimenkul satışındaki listede Suriyelileri göremedim. Belki ilerleyen şeyde vardır listede ama ha?
Bizden onlar, o yüzdendir. Bizden ya artık onlar.
Ha bizdenler değil mi?
Tabii onlar bizden artık yani.
Bizden onlar artık yani mülteci falan değiller artık onlar. Türk vatandaşları e, olduğu için mi acaba listeye giremedi? Bu da olabilir.
Soralım, bilmiyorum. <laughs> Ben beni beni aşıyor şu anda bu soru cevabı.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bak ırkçı değiliz. Bir bayram günü bunu konuşuyoruz.
Estağfurullah, olamaz da zaten böyle bir şey söz konusu bile değil.
Değiliz tabii ki de her ülke vatandaşı değerlidir. Biz Türk'üz, Türk vatandaşı daha değerli bize göre. Ya bana göre, kişisel şeyime göre hani vatandaşın parayla satılması ne bileyim ya. Bir de on dokuz Mayıs'ta hani bugün milli mücadelenin başlangıç günü. Hani e, birçok bu topraklar için kanlar dökülmüş. Yani iki yüz elli bin dolar, dört yüz bin dolar bir değer biçilmesi ve bu değerin sürekli oynaması falan böyle yani çok incitiyor beni açıkçası. Bunu da söylemek istedim. Yani bir siyasi mesaj falan vermiyoruz kesinlikle. Gençlik Bayramı'nı bir genç olarak hür ve özgür bir şekilde ifademi kullanıyorum. Ee, bilmem yani sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Doğru yapıyorsun. Yani sonuçta fikir özgürlüğümüz var. Ee, hepimizin sonuçta birer ailesi var ve geriye bıraktığımız bir miras gözüyle bakıyorum.
Evet.
Önceden mesela çok söylenirdim hani şimdi yeni yetişen nesilde ki buna benim kendi evladım da dahil işte yurt dışında okutacağız. Çocukların dönmesini de engelliyoruz aslında birazcık. Ee, çok güzel bir ülkeye sahibiz. Ben yaş ilerledikçe daha çok farkına varıyorum bunun. Önceden hani daha böyle küçük yaşlarımızda biliyorsun çok da fark ettiğimiz bir durum değildi yani bu bence. Biz çünkü lay lay lom diye bakıyorduk ama büyüklerimiz meğersem onun savaşını veriyormuş zaten. E şimdi bakıyorum ki o kadar güzel ki memleketim. İnsanlarımız da öyle. Bir o kadar da zoruz. Ama bir o kadar da güzel bir memlekete sahibiz. Yani dört mevsim bir arada yaşıyoruz yani.
Ya yaşıyoruz ama Belgin'cim yani şimdi hayır şunu söylemeye çalışacağım.
Hayat şartlarımız da tabii değişiyor artık ama
Yani şimdi Türk gençliği burada durmuyor.
evet.
Bugün sen de çekim öncesi Belgin'de konuştuk.
Gönderiyoruz. Ben ben gönderiyorum mesela.
Oğlunu Hollanda'ya gönderiyor. Ne zaman gidiyor?
Aynen. Herhalde Haziran, Temmuz ayı gibi gitmiş olacak.
E tamam, bir iki ay içerisinde yurt dışına gidiyor.
Dönmek istemiyorum diyor mesela.
Yani ya evet yani evet biz bugün e, önemli bir anlamlı bir günde yabancılara gayrimenkul satışını konuşurken şu gayrimenkul deyip bir dilim dönmüyor.
Çok üzücü bir şey bu ama. Sohbet etmek istedik aslında ya. Hani
Gayrimenkul, menkul, emlak mı desek yani ne bileyim gayrimenkul, menkul dilim dönmüyor <laughs> çoğunda.
emlakta diyebilirsin. Dö- Dönmesin.
Neyse sevgili seyircimiz e, anlayışlıdır. Sonuçta amatör bir çekim yapıyoruz burada. Yani enteresan bir ironi aslında. Türk gençleri yurt dışına gitmek isterken yabancılar da böyle kampanyaları kaçırmıyor demek ki.
Valla hiçbir şekilde kaçırmıyorlar ve bundan sonra da artacak. Artık e, bunu Avrupa yakasında çok yoğun görüyoruz zaten. İşte Mecidiyeköy'de, Beylikdüzü'nde, ne bileyim Şişli'de, Beşiktaş'ta e, yoğunlar, daha yoğunlar.
Bu saydığım bölgeleri mi tercih ediyorlar?
Zaten sokakta adım atarken dört beş e, çeşit insanı bir arada görürsünüz. E, ki görüyoruz da Anadolu yakasında biraz daha oturum bazlı olduğu için hani bunu belki Bağdat Caddesi'nde görebiliriz. E, henüz ben Acıbadem'de çok fazla böyle bir şey görmedim ama bundan sonra artacak. Bir buçuk yıl çünkü artıştayız. E, isterse dört yüz bin dolar olsun, bir şey değişeceğini düşünmüyorum. E, çünkü Covid'den sonra mülk satışları artışa geçtiği için yabancı satışları da Ukrayna'nın bu son durumundan sonra daha da çok artacak. E, bence artık e, bundan sonra yani e, artışta olan şeylerde yabancı satışında da göreceğiz yani. Daha fazlasıyla göreceğiz.
Peki bir ekspertiz raporu dedin. Bunun haricinde normal el sıkışıp e, tapu dairesine gidip pasaportuyla geliyor falan filan.
İşlemler daha farklı tabii ki. Prosedürde e,
Bürokratik evrakları say demiyorum yani o şey değil, bir şey değil.
ha, onlar zaten hani çalıştığı kişiyle
Hani ikametgahını getir, iki resim getir falan olayı değil yani. Hani yaklaşık bir fotoğrafını getir falan.
yakışıklı bir fotoğraf alayım <laughs> buradan.
<laughs>
E, fotoğraf falan şeyleri de, prosedür çok daha farklı zaten de pasaportuyla birlikte yapıyor ama ekstra bir konuya değineyim. Bak onu kaçırmayalım. E, yabancı, evet bu önemli.
Burası çok önemli.
Aklımdayken unutmadan hemen söylemek istiyorum. Yabancılar ilk satışlarında eğer Türkiye'de mülkleri yoksa, deririm <laughs> diyormuşum.
Dur reklam alaydık araya bari.
<laughs> ee, ilk satışlar, yani ilk kez mülk alıyorlarsa ve ilk oturumlarıysa pasaportlarıyla birlikte geldiklerinde şöyle bir hakları var. K D V'li yer alıyorsa, yüzde on sekizlik K D V'li bir yer alıyorsa, yüzde bir de zaten çok fazla bir şey tutmuyor diye söylüyorum. E, projeden satışlarda genelde bu geçerli oluyor, yüzde on sekiz K D V. Buradan mahrumiyet, hani sen kelimeyi düzelt istersen, muafiyet alıyor.
Muafiyet.
E, muafiyeti de e, ilk satımlarında kullanabiliyorlar e, ve onu e, ödemesini gerekmiyor. Hani devletin de düzelt beni mali müşavirim, düzelt.
Anladım. Yani şöyle toparlayayım. Yanlışsa estağfurullah. Yok, ben çok konuya hakim değilim. Yani e, yabancı uyruklu birisi Türkiye'ye geliyor ve bir projeden, yani ikinci el değil sıfır bir gayrimenkul alıyor ve bu inşaat firması da fatura, K D V'li fatura kesiyor.
Evet. K D V'li olan yerden bahsediyoruz. Gelire tabi tutulan. Fatura kesilerek çalışan.
Bu K D V istisna.
Evet, istisnai bir durum var burada.
Ama aması var mı?
Hani.
Yok.
Yok, hayır. K Yok, hayır.
İkinci de bu yok ama K D V istisnası yok.
İlk, ilk yaptığı satın almalı mülkte başvurusunu devlete yaparsa yüzde on sekiz K D V'li olan şeyden devletin e, muafiyeti
İlk alımında K D V istisnası var.
K D V istisnası var. Öyle anlıyorum.
Evet, K D V istisnası.
Evet.
K D V ödememe ile ilgili bir istisnası oluyor.
Anladım. Bir de şu üç yıl hikayesi vardı. Neydi tam üç yıl?
Ha, yabancı satışlarında mutlaka üç yıl doldurmak zorunda.
Ne için? Vatandaşlık için mi?
E, vatandaşlık için. Aksi takdirde hiçbir şekilde alım satım yap, yani alabilir, satım yapamaz. Satamaz yani aldığı mülkü üç yıldan önce.
Ha, birden fazla alabilir ama hiçbirini üç yıl, ha vatandaşlık istiyorsa eğer üç yıl en azından onu sat, satmayacak.
Alabilir, orada bir sorun yok ama üç yıldan evet vatandaşlık istiyorsa şartı var.
Ha, bu da sırf vatandaşlık için emlak almasınlar falan diye.
Satamaz. Bizde de var ya hani ilk eğer ticaretine dökmüyorsak bu işi beş yıllık bir yasal bir işlemimiz var ya hani e,
Anladım. Evet, değer artış kazancı istisnasına giriyor beş yıldan sonra gerçek işler için.
aynen öyle. Aksi takdirde biz ona çok ciddi vergi ödüyoruz. Ödetiyorsunuz ya sayın mali müşavirim.
Sanki biz şey yüzde alıyoruz.
<laughs> Almıyor da yani aracısın ya, o yüzden söylüyorum.
<laughs> Tabii ilk kimi görürseniz ona dalıyorsunuz. Hep muhasebecilere dalın bakalım.
<laughs> Ne yapayım şimdi, kim varsa yanımda ona söyleyeceğim.
Ya.
Yani kızım sana <laughs> söylüyorum, gelir sen işit.
<laughs> Mesaj gitmiştir umarım ilgili yerlere.
Ticaride de iki yıl şartı var biliyorsun yani Türklerde. Ee, burada da yabancı satışında da mutlaka üç yılı doldurmak zorunda.
O ayrı bir konu. O anlatırız ayrı bir zamanda. Evet. Evet, evet. Evet.
Satamaz yani.
Anladım, anladım.
Kiralama zaten çok farklı bir mevzu. Hiç ona girmiyoruz bile.
Anladım. Şimdi biz bu tip e, hap bilgileri böyle minik, pratik, böyle insanları sıkmadan yapalım.
Aynen.
Başka konularda da uzmanlık alanlarım var biliyorum.
Evet.
Yani benim aslında merak ettiğim başka konular da var. Onları da şimdi söyleyeyim.
Başka bir şeyde gündeme getirelim.
Başka bir gündemde şey yapalım. Bu konuyla ilgili eklemek istediğim bir şey var mı?
Yok, herkesin e, hem aslında şey e, bu mu?
Senin pilot kameran şu.
E, herkese e, ben de senin aracılığınla birlikte on dokuz Mayıs'ını kutluyorum. Yeni yetişen nesil içinde umarım e, canı gönülden bir anne olarak da bunu diliyorum. E, arkamızdan miras olarak umarım güzel bir gelecek miras bırakırız. Herkese sevgilerimi yolluyorum.
Çok teşekkür ediyorum katıldığın için Belgiciğim.
Ben teşekkür ederim.
Bir daha başka bir konuda program yaparız seninle.
Çok çok sağ olun. Severlerse devam edeceğiz.
Ya evet, reytingine bakacağız ona göre.
<laughs> Aynen.
Yoksa bir daha çıkartmam seni.
<laughs> Çıkartma.
Evet, bir başka programda görüşmek üzere değerli dostlar. Hoşça kalın.